Spider-Man Across the Spider-Verse muhtemelen bugüne kadar izlediğim en detaylı filmlerden bir tanesiydi. Animasyonları aşarak burada tüm filmleri katıyorum arkadaşlar işin içerisine. Üzerinde oldukça fazla bir emek vardı ve zaten bu yüzden de yapımı yıllar sürdü. İlk filmi iki bin on sekiz yılında gelirken ikinci filmi tam tamına beş yıl sonra gelmişti. Hatta zaten sinemadan çıktıktan sonra Beyond the Spider-Verse yani Across'un devamı olan filmin ertelenmesini beklemiştik. Ki öyle de oldu. Videoya daha yeni girmişken bir haber vereyim sizlere. Beyond the Spider-Verse filmi ne zaman hazırsa o zaman çıkacak tarzına nitelendirilmiş. Yani o filmi izlememize ne bir yıl ne iki yıl var arkadaşlar. üç, dört veya hatta belki Across kadar yani beş yıl kadar falan bekleyebiliriz. Film güzel olsun da ne kadar beklersek bekleyelim, tabii ki burası önemli değil. Her neyse çok uzatmayalım. Bizim konumuz Across the Spider-Verse'ün dijital versiyonu ile sinema versiyonu arasındaki farklar. İnanın bana o kadar çok küçük küçük ve büyük büyük farklar var ki her duyduğunuzda çok şaşıracaksınız. Ben bu videoyu bu arada yurt dışındaki bir videodan kaynak alarak çekiyorum. İngilizcesi iyi olanlar orijinal halini izleyebilirler. Geçtik videoya. Across the Spider-Verse içerisinde daha filmin ilk yarım saat içerisinde falan olması lazım. Miguel O'Hara ve yanındaki hatırlamadığım şu kız Gwen'in evine geliyorlardı. Vulture mağlup edildikten sonra aralarında bazı diyaloglar geçmekteydi. Sinema versiyonunda bu kız Miguel'e yumruk uzatırken dijital versiyonunda Snapchat filtresi kullanıyor. Tavşan filtresiyle birlikte Miguel'le selfie yapıyor. Bu değişikliğe neden ihtiyaç duydular bilmiyorum ama böyle bir fark olduğunu bilin istiyorum. Devam edecek olursak filmde bu tarz çizgi roman gibi bir sahne bulunmaktaydı. Sinemadaki bu sahneye baktığımız zaman da kameranın hafifçe sola kaydığını görürüz. Ancak dijital versiyonda kamera sola kaymak yerine direkt olarak Miguel O'Hara'ya odaklanıyor ve onu ön plana çıkartıyor. Böyle garip, küçük bir fark yapmak istemişler. Belki de bunun nedeni Miguel'i daha çok ön plana çıkartmak, daha iyi anlatmak falandır diyeceğim ama bence iki sahnede tamamen aynı etkiyi yaratıyor. Filmin ilerleyen kısımlarında Spot, Miles Morales'e nasıl kötü adam olduğunu anlatırken örümcek geldi falan tarzında İngilizce diyaloglar kurmakta. Sinemadaki versiyonda bu diyalogları daha bağırarak söylerken dijital versiyonda bunları daha sakin bir şekilde anlatıyor.
Test on this collider that brought a spider here from another dimension.
O kadar ufak bir detay ki aslında bu. Ha bunları söylerken bağırmış, ha sakin okumuş diyebilirsiniz. Ama bence yapımcılar çok küçük detaylara bile takıldıkları için belki de izleyenlerin Spot'u daha da benimseyebilmesi, onu daha çok sevebilmesi için sakin kalmasını istemiş olabilirler sonradan. Adamlar detaylara bayağı takık ya. Hatırlarsanız Miles ve Spot'un savaşından sonra Spot artık böyle daha çok güçlenmeye başlamıştı. Ve Miles'ın evrenindeki bir binada patlamaya sebep olmuştu. Daha sonrasında Gwen işte o patlamayı araştırmaya gittiği zaman Miles da görünmez bir şekilde onu takip etmişti, Gwen'i takip etmişti. Gwen orada araştırma yaparken Gwen'in yanına birdenbire Spider-Woman gelmekteydi ve işte hani arkadaşı gördün mü görmedin mi tarzında sorular sormaktaydı. Gwen de bir daha böyle bir şey olmayacak, onu asla bir daha görmeyeceğim tarzında bir diyalog kurmakta ve Miles de buna şaşırarak bir tepki vermekteydi. Sinemadaki versiyonda sadece Miles'ın mimikleri ve tepkisi görünürken dijital versiyonda bir de kutucuk eklemişler. Mavi renkli What yazan bir baloncuk var. Çok ufak ama yine de yapılan bir değişiklikti bu. Bunun dışında Spider-Punk'ın geldiği sahnede bir değişiklik var. Spider-Punk bu sahnede bizimkilerin yanına geldiğinde sadece elektro gitarın şarkı sesini duymaktaydık. Ancak dijital versiyona geldiğimiz zaman da elektro gitarın sesinin yanında aynı zamanda böyle rock şarkısı söyler gibi sesler de duyuyoruz.
Ayrıca sinemadaki versiyonda Miles Hobie'ye seslenirken kafasında hiçbir şey çıkmıyorken dijital versiyonda Miles Hobie'ye seslendiğinde Hobie diye bir yazı çıkıyor kafasında. Değişiklikler bitti mi? Bitmedi, devam ediyoruz. Hintli Spider-Man'in anomali anı vardı ya, anomali miydi bu arada tam olarak hatırlamıyorum ama hani köprü yıkılacak ve sevdiklerini kaybedecek orada. Ancak biliyorsunuz Miles buna engel olmaya çalışmıştı ve engel olmayı başarmıştı da. Miles kızı ve babasını kurtarmaya gittiği sırada Gwen de onun peşine gidiyordu ve sinemadaki versiyonda o hayır olamaz no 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 tarzında bir tepki veriyordu Gwen. Bu benim hoşuma giden bir tepkiydi aslında. Ancak dijital versiyona baktığım zaman Gwen'in bu diyaloğunu tamamen silmişler. Dijital versiyonda böyle şeyler söylemek yerine sadece sessiz kalıyor Gwen ve bir şekilde Miles'ı tekrardan bulmayı ve kurtarmayı başarıyor. Ayrıca tüm Spider-Man'leri gördüğümüz sahne vardı ya filmde. Hani böyle hepsinin konuştuklarını çizgi roman tarzındaki baloncuklarla görüyorduk. O dikdörtgen şeklindeki baloncuklar sinema versiyonunda sarı renkteyken dijital versiyonda tamamen maviye çevrilmişler. Ve bunun sebebi yine ne ben gerçekten anlayamadım. Benim garip bulduğum detaylardan bir tanesi de şuydu. Miguel O'Hara'nın hapsettiği bazı düşmanlar vardı ya, hani böyle hepsini kendi dünyasına geri yolluyordu. Orada kafesinde duran bir kötü adam görüyoruz ve sinema versiyonuna baktığımız zaman kendisinin kafesinin üzerinde garip garip şeyler yazmaktaydı. Ancak dijital versiyonda bunu değiştirmişler ve oraya Tobey'nin Spider-Man'in logosunu bile eklemişler. Ve bu bana gerçekten çok garip geldi. Acaba bu Tobey'nin, acaba bu Tobey'nin düşmanlarından biri miydi? Yoksa onu oraya öylesine mi koydular bilemiyorum. Tüm Spider-Man'lerin Miles'ı kovaladığı sahnede ufak bir değişiklik de var. Film içerisinde bir noktada Spider-Wolf'u görüyorduk ve Spider-Wolf Miles'ı kovalıyordu. Miles'ın üzerine atlıyordu ve Miles ona vuruyordu galiba. Ondan sonra Spider-Wolf bir ses çıkartmaktaydı. Sinemadaki versiyonda böyle bir ses çıkarken dijital versiyonda bu ses değiştirilmiş ve artık ses böyle çıkıyor. Adamlar bunu bile takmışlar ve bunu bile değiştirmişler. Filmin sonlarına doğru Miles Gwen'in ağından kurtulup kaçmaya çalışırken Ben Reilly onu yakalıyordu ve bazı diyaloglar kurmaktaydı. Sinemadaki diyaloglar bu şekildeyken
This is called the sleeper hold. I'm using my bicep to constrict you.
dijitaldeki diyaloglar ise tamamen bu şekilde.
Got you trapped in my well-defined musculature, so don't even.
Yapılan bir sürü değişikliklerden bahsettim ve gelelim en son değişikliğe. O da filmin en son sahnelerinde görünen Prowler Miles hakkında. Prowler Miles'ın yüz çizimleri değiştirilmiş arkadaşlar. Sinemadaki versiyon soldaki versiyon, sağdaki ise dijitaldeki versiyonu. Daha çok böyle hani çizgiler falan eklenmiş. Sanki saçının kılları falan mı daha çok arttırılmış. Hani bir farklılık var arkadaşlar, siz de zaten görüyorsunuz. Benim bahsedeceğim ve yapılan değişiklikler bu şekildeydi. Bu ufak tefek değişiklikler her ne kadar filme büyük bir etki etmese bile adamların ne kadar takık ve takıntılı olduğunu görmüş olduk. Umarım Beyond the Spider-Verse'de en az bu film kadar güzel olur. Bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.